Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Astra Yönetim Hizmetleri Anonim Şirketi'nden Genel Müdür Sayın İbrahim Al. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bizler ve izleyicilerimiz öncelikle Sayın İbrahim Al kimdir? Kendi dilinizden tanımak isteriz sizi. Buyurun.
Teşekkür ediyorum bu fırsatı bize verdiğiniz için. Ee, biz tesis yönetim hizmetlerinde faaliyet gösteren bir firmayız. Ee, bu alanda birçok firma faaliyet gösteriyor. Profesyonel manada bir elin parmakları kadarız. Ee, işini profesyonelce bilen ve yapan. Ee, ben de bunlardan bir tanesi olan Astra Yönetim Hizmetleri'nde genel müdür olarak görev yapıyorum iki yıldır.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz ama e, bir soru daha yönlendireceğim size. Profesyonel tesis yönetimi.
Evet.
Biraz açalım mı?
Açalım. Şimdi tesis dediğimizde önce tesis kavramını bir açalım. Nedir tesis?
Evet.
Ee, izleyicilerimiz tesis deyince sanki böyle bir şey üretilen iş merkezi gibi düşünebilirler. Bütün yapılara içinde gerek sivil dediğimiz konut amaçlı olsun, gerek ticari amaçlı olsun hepsine tesis deniyor.
Hı hı.
Ee, içinde yaşam alanımız ikamet ediyorsak burası konut manasında bir tesis, yaşam alanı. Ee, ticari faaliyet yapıyorsak ticari tesis. E, devletimiz de kat mülkiyeti kanununda e, bunları şu şekilde tanımlıyor. Vergiye tabi olmayan e, yaşam alanları şeklinde. Yani oturduğumuz binalar birer tesistir.
Hı hı.
Vergiye tabi olmayan tesislerdir. Bunların yönetime ihtiyacı var. Tesis yönetimi de bunların profesyonel manada e, en konforlu halde yönetilmesi, ihtiyaçlarının karşılanması ve en ekonomik yollarla bunların sağlanması.
Ve aynı zamanda o tesisin olumsuz giden bir takım eee, bir takım olayların içinde bulunuyorsa buna da siz el atabiliyorsunuz. O tesisin çok daha düzenli bir şekilde yol almasını sağlıyorsunuz.
Evet.
Aman yarabbim, bu gerçekten bazı siteler için çok çok gerekli diyoruz.
Evet, günümüzde.
Çünkü maalesef günümüzde eee, bazı site yönetimi yeterli olmamakta. Böylece tesis içinde bulunan sivil halk da muzdarip olmakta, değil mi?
Evet, mağdur olmakta, ciddi mağduriyetler hem e, bireysel mağduriyetler hem de yasalar önünde de hukuki mağduriyetlere de sebebiyet olmakta. Yasa ve yönetmelikleri bilmediğimiz zaman e, farkında olmadan suç işler hale geliyoruz. E, vatandaşımız bunu bilmeyebiliyor. Bir konut satın alıyorsunuz, e, yaşam alanınızda güzel de bir konut satın almışsınız, ciddi meblağlar ödemişsiniz. Konforlu yaşayacağım, huzurlu yaşayacağım, temiz ve güvenli yaşayacağım zannederken birçok problemi de satın almış olduğunuzun problem çıktığında farkına varıyorsunuz maalesef. Profesyonel eller tarafından yönetilmediği ve bu hizmetlerin koordine edilmediği için.
Kesinlikle haklısınız. Ee, bu konuda gerçekten bazı site sakinleri diyeceğim. Ben site diye geçtiği için mutlak surette profesyonel tesis yöneticilerinden destek almalılar. Hatta yapılabilecek ilk toplantılarında bu konuyu gündeme getirerek size de ulaşabilirler diyoruz. Bu konuda çünkü ben de mağdur olan, e, vatandaşlardan biriyim.
<laughs> Evet, evet.
Gerçekten öyleyim.
Mağdur olmayanımız yok gibi bu sektörde.
Evet, gerçekten öyle. Peki, eee, profesyonel tesis yönetimi bize neler sağlar? Bunu da açalım mı biraz?
Tabii ki. Şöyle yapalım. Şimdi daha önceki dönemlere baktığımızda klasik binalarımız şimdiki gibi modern değildi.
Hı hı.
E, makine ekipman dediğimiz jeneratörler yok, asansörler yok, hidroforlar yok, işte yangın söndürme sistemleri yok. Birçok makinemiz yok. E, daha basit, e, işte bir temizlik personeliyle yapılan e, lambamız, ampulümüz patladığında ampulümüz değiştirilen binalardı. Fakat şimdi modern teknoloji yaşam alanlarını da modernleştirip teknolojik hale getiriyor. Bir kere ciddi bir e, makine parkımız oluşuyor. Bunların kontrol edilmesi ve bunları kontrol edecek hizmet verici firmalarla bir koordinasyon sağlanması gerekiyor. Bunu profesyonel ellerle yapmadığınızda e, problemleri satın almış oluyorsunuz. Kontrol de etmeyi beceremiyorsanız. Günümüzde profesyonel ellerle bu işi yaptığınızda bu hizmet verenlerin hepsini bir çatı altında toplamış, profesyonelce kontrol etmiş oluyorsunuz. Ve e, profesyonel bir firmayla bunu yaptığınızda da örnek vermek gerekirse siz bir binamızın yöneticisisiniz. E, asansör bakım hizmeti almak için bir tane asansörcüyle çalışıyor ve ondan fiyat teklifi alıyorsunuz. Oysa profesyonel bir firma binlerce konuta baktığı için yüzlerce konuta bu hizmeti alıyor. Birçok yerden toptan alım yapıyor. Toptancı konumunda olduğundan birim maliyeti de ucuzluyor ve aynı birim maliyeti ucuzluğu maliklere de yansıtıyor. Daha ekonomik alıyorsunuz bu hizmeti profesyonel yönetim aldığınızda.
Hı hı.
Bu açıdan ekonomik olarak profesyonel yönetim bir kere karlılık demektir.
Evet.
Hem daha konforlu, hem daha doğru, yasa ve yönetmeliklere uygun, hem de daha ucuza mal ediyorsunuz yaşam alanınızdaki e, lüksü.
Evet. Buradan öyleyse, e, mağdur olan izleyicilerimize şöyle bir detay da verebilir miyiz? Örneğin az önce bahsetmiş olduğunuz makine parkuru çok doğru. Hemen hemen hepimizin oturduğu ya da iş yerimizin olduğu birçok yerde bulunmakta. Ama, ama yönetim tarafından eğer ki bu makine parkurumuz doğru düzgün işletilemiyorsa ve biz kat malikleri bunu kullanamıyorsak, örneğin on birinci katta oturuyoruz, asansörümüz çalışmıyor ya da yönetim kararıyla sürekli asansör kapatılıyor.
Evet. Evet.
Mağduriyetlerimizden bir örnekle karşılaştık şimdi efendim.
Evet.
Profesyonel yönetim değil isek ortada bir yöneticimiz muhakkak vardır. Yasa size bir yönetici eliyle yönetilmenizi vaaz ediyor. sekiz dairenin üzerindeki tüm yapılar, konut için konuşuyoruz. E, kat mülkiyeti kanunu gereği bir yönetici tarafından yönetilmek zorundadır. E, Birçok e, daire sahibimiz veya daire sakinimiz bunu bilmeyebilir ama şimdi öğrenmiş oluyorlar.
Evet.
sekiz daire ve üzeri bir yönetici eliyle ve bir denetici eliyle yönetilmelidir. E, bu yöneticimiz profesyonel bir yönetici olmayabilir. Eski binalarımızdaki gibi Ahmet amcalarımız, Ayşe teyzelerimiz ben yaparım deyip hem hobi hem de işte yardım mahiyetinde bu işi yapıyorlardı. Fakat işler geldi ki teknik yapıların kontrolü, teknik sözleşmelerin sağlanması ve bunların rutin bakımları. Bunları bilmezseniz sadece e, hobi olsun, yardım olsun diye de sahiplenip koordine de edemiyorsunuz. Asansörünüz bozulduğunda e, asansör yönetmeliği denen yönetmeliğimiz var. Havuzunuzda bir problem olduğunda havuz yönetmeliği denen yönetmeliklerimiz var. Ve bunlar çok kısa periyotlarla değişiyor. Yönetmelik değiştiğinde gene bir usulsüzlük çıkıyor eğer bu yönetmeliğe uygun hale getirmezseniz. Bunları takip etmeniz gerekiyor. E, Baya baya bir iş oldu. Bunu takip etmeniz gereken, buna ayırmanız gereken zamanlar doğdu. Profesyonel yönetimin işi bu olduğu için, bizlerin işi bu. Sadece bu işi yaptığımızdan biz yönetmelikleri de takip ediyoruz. Bunlara hizmet eden firmaları, kuruluşları da takip ediyoruz. Bunların içinden en ekonomik, en verimli olanı da seçip bunlar eliyle en güzel hizmeti vermeye çalışıyoruz. Demin dediğiniz sorunların hepsi amatörce yapıldığı için karşımıza çıkıyor ve sorun karşımıza çıktığında maalesef yüz yüze geliyoruz ve çözüm de e, bulmak için mücadele ediyoruz.
Ediyoruz ama bir çözüm de bulamıyoruz.
Maalesef.
Profesyonel tesis yönetimi desteği almadığımız takdirde ve böylece ödemiş olduğumuz tüm aidatlarımız boşa gitmiş oluyor.
Maalesef.
Alamadığımız hizmet de bizi boş yere mağduriyetlerimizi, sinirlerimiz bozuluyor.
Mağduriyetleriniz artıyor. Sinirleriniz bozuluyor. <laughs> Evet, kavgalar çıkıyor efendim birçok binamızda.
<laughs> Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Peki, eee, bu tür yönetimlerin, bu tür sitelerdeki bu tür yönetimlerin, eee, yöneticilik vasıfları elinden alınması mümkün müdür?
Tabii yasalar gereği şimdi e, yaptığımız her işte bunları e, vergiye tabi olmayan işletmeler gibi gördük ya, aynı bir e, firmanın imza yetkilisi müdürü gibi düşünün yöneticinizi. İmza yetkisi veriyorsunuz. Sizin yaşam alanınızdaki tüm ticari faaliyetleri, sosyal faaliyetleri onun imzasıyla yapıyorsunuz ve bunu e, maddi getirisi ve götürüsü de olabiliyor. Ona o yetkiyi vermişsiniz. E, müdür nasıl seçtiysek o müdürü azletmemiz de mümkün.
Hı hı.
E, esas patronlar kat malikleridir.
Hı hı.
O yapının sahipleridir. Beni temsil etsin diye X şahsı kendilerine yönetici seçerler. Yöneticiden memnun olmadıklarında gene yasanın bize vaaz ettiği şekli uygulayarak yasal yollardan da yöneticilerini azledebilirler. Yeni yönetici seçerler veya bunu kendi içlerindeki yöneticiyle yapılamayacağını düşünüyorlarsa profesyonel bir yönetimden yardım talep edebilirler.
Evet, bu gerçekten tüm izleyicilerimiz için son derece aydınlatıcı bir açıklama oldu. Azledebilme hakkına sahibiz daha iyi hizmet alabilmek için ve sonrasında profesyonelce, e, çalışan bir yönetimle çok daha rahat hayatımızı sürdürebiliriz yaşam alanlarımız içinde.
Ben burada araya girme hakkım var mı?
Lütfen, estağfurullah, buyurun.
Ben lütfen. Şimdi azledebilme hakkının yanında kat malikleri esas patronlardır dedik ya. Dairenin sahipleri, tesisin sahipleridir e, kat maliklerimiz. Bunların aynı zamanda yönetici seçip azletmenin dışında kendilerine ait hakları vardır. E, sorun buradan kaynaklanıyor. Maliklerimiz kendilerine ait hakları bilmiyorlar. Kendilerine ait hakları bilmedikleri için soru sormayı, sorgulamayı e, da bilemiyorlar. Bilemediklerinden dolayı mağduriyet büyüyerek devam ediyor.
Devam ediyor.
Buradan kaynaklanıyor sorunlarımız aslında.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle haklısınız.
Haklarımızı bilmemekten.
Kesinlikle haklısınız, evet. Peki, eee, bir tesisin işletim ve yönetim ihtiyaçları nasıl belirlenir? Profesyonel bir firma karşımızda, genel müdürü karşımızda, bütün soruları soracağız, biraz yoracağız sizi.
Evet. Rica ederim efendim. Bizim görevimiz, hem mutlu oluyoruz, sosyal sorumluluk bizim için bu e, ve önemlidir. Yaşam alanlarımızla ilgili bir e, soruna parmak basıyoruz. E, bununla ilgili bizden yardım istediğiniz için biz sizden teşekkür ediyoruz. E, sağ olun. Şimdi tesis yönetim hizmeti dediğimizde demin de dediğim gibi bir yaşam alanı. Bu ticari de olabilir, e, konut da olabilir. Yaşam alanının içerisinde ihtiyaçlarımız var. Önce bu ihtiyaçların tespit edilmesi gerekiyor. Bu ihtiyaçlar nelerdir? İşte her türlü faaliyetler, yönetim faaliyetleri, yönetimin yanında teknik faaliyetler, teknik faaliyetlerin yanında sosyal faaliyetler. Bir yaşam alanında ne gerekiyorsa, tesisin kuruluş amacıyla alakalı konut kurduysak, tesis konut ise o konutta neler gerekliyse önce bir profesyonel yönetim bunların listesini çıkarıyor. E, sosyal alan varsa sosyal alandaki ihtiyaçlar, oyun alanları varsa oyun alanda, eğitim alanları varsa eğitim alanlarında, ortak alanlarımızda neler kullanılıyorsa ortak alanlar listesi ve o ortak alanlarda nelerden faydalanıyoruz, bunların bir listesi. Hemen akabinde de teknik donanım dediğimiz, teknik donanımlar deminden bahsetmiştim size, asansördü, jeneratördü vesaire. Bunların da bir listesi çıkarılıyor ve bunların koordinasyonu için çözüm ortakları, hizmet sağlayıcılar ve bu hizmetlerin yasa ve yönetmelik, yönetmeliklere uygun olarak nasıl alınacağı gündeme geliyor. Profesyonel yönetim bunları tek tek listeleyerek kat maliklerine sunuyor. Bakın ortak alanlarınız, yaşam alanlarınız bunlar, burada bunlar, bunlar yapıldığı takdirde maksimum konfora sahip olacaksınız.
Evet.
Bunun da size maliyeti profesyonelce yapıldığında daha düşüktür diyerek de bir rapor hazırlıyoruz.
Hı hı. Evet.
Profesyonel yönetimin ihtiyacı bu.
Evet, kesinlikle bu da yine aydınlatıcı bir cevap oldu. Böylece az önce söylemiş olduğum gibi vermiş olduğumuz aidatlarımız da en azından boşa gitmiş olmuyor.
Nereye gittiğinin de detayını görmüş oluyorsunuz.
Nereye gittiğinin de dediğiniz gibi detayını görmüş oluyoruz.
Evet efendim. Şöyle örneklendireyim. Bütçe dediğimiz bir kavram var. Ee, Vatandaşlarımızın hepsi bilir. Bir bütçe oluşturuyorsunuz. E, ticari alanında bir bütçesi vardır, sivil alanında. O bütçede tek tek kalem kalem yazarız biz. İşte peyzaj alanlarımıza bu gidecek. Konut için gene örnek veriyorum. Program konut ağırlıklı gittiği için.
Evet.
İşte çocuk oyun alanlarımızda bu olacak, havuzumuzda bu olacak. Olmazsa olmazlarımızdır. Bir havuzunuz varsa bakılmak zorunda.
Tabii var.
Bir asansörünüz varsa bakılmak zorunda.
Bir havuzumuz var ama içi boş.
E, bunların da bir maliyeti var.
Yıllardır içi boş.
Bunların hepsi hesaplanır ve bu bütçeye göre tesis yönetilir. Bu bütçeye göre yönetip kontrol de ettiğinizde bu imkanların hepsinden faydalanabilirsiniz. Günümüzün modern dünyasında baktığınızda binalar ne kadar güzel değil mi efendim? Havuzu var, çocuklarınızın eğleneceği alan var, sosyal tesisleriniz var. O minik dünyanın içerisinde bütün konforu yaşayabilirsiniz. Doğru yönetiliyorsanız. Veya devamlı problem alırsınız. Hem para öder ve problem alırsınız bu paranızla maalesef.
Evet, gerçekten de öyle. Ee, birçok izleyicilerimiz, izleyicimiz de benimle birlikte aynı mağduriyeti yaşıyorlar ve bu konuda nereden destek alacaklarını artık, e, bile biliyorlar. Peki, e, yatırımcıya sizden destek aldığımız takdirde yatırımcıya ve son kullanıcıya sağladığı avantajlardan da biraz bahsedelim mi?
Tabii ki. Şimdi profesyonel yönetim desteğini profesyonel ellerden aldığınızda birçok konudaki gibi aslında ticarette de böyledir. Bir teknik hizmet de alırken işi bileninden, erbabından aldığınızda bir problemleriniz çözülecek değil mi efendim?
Evet.
Erbabından aldığınız için, işi ustası yaptığı için. İki, daha çabuk olacak. Gene işin ustası ve erbabı ile yaptığınız için onun çözüm ortakları e, portföyü hazırdır. Onun pazar bilgisi hazırdır.
Hı hı. Evet.
Ve e, profesyonel yönetimler toptancı gibi olduklarından dolayı demin anlattım size daha da ekonomik alırlar bu hizmeti. Yani bir havuzun bakım maliyeti e, rakamla örneklendirmek gerekirse yedi yüz sekiz yüz lira ise bunu siz aldığınızda böyledir. Biz bu hizmeti aldığımızda yüz havuz için, iki yüz havuz için istediğimizden dolayı daha ucuza alıyoruz.
Evet.
Daha ucuza alıp bu hizmeti daha ucuza kullandırıyoruz tesislerimize. Ekonomik de oluyor aynı zamanda. E, son kullanıcıya bu açıdan da çok büyük avantajı oluyor. Bir sitede oturuyorsunuz. Birçok bizi seyreden insanlar sitelerde, rezidanslarda oturuyorlar.
Evet.
Aidatlar ödüyorlar. Bu aidatlarının azalmasına sebep oluyoruz. Bu çok güzel bir şey. İnsanlar e, örnek vermek gerekirse binlerle ölçülen iki bin, üç bin lira aidat ödeyen sitelerimiz var.
Var, var, var.
Yani yüz lira ödeyen olduğu gibi binle ifade edilen aidatlar var. Bu çok ciddi bir rakamdır.
Doğru.
Yıla vurduğunuzda bu rakamlar e, ciddi bütçeler oluşturur. Profesyonel ellerle yapıldığında doğru hizmet, karşılığında mutluluk ve ekonomi. Hepsi bir araya geliyor efendim.
Evet.
Tüketiciye bu faydayı sağlıyoruz.
Kesinlikle çok doğru. Peki, e, Türkiye'deki durum nedir? Şu Türkiye'deki durumu biraz <laughs> değerlendirelim mi?
<laughs> İşin en üzücü kısmına geliyoruz efendim.
<laughs> Kesinlikle öyle, o üzücü kısmı yaşıyorum zaten ben.
<laughs> İşin en üzücü kısmı. Hepimiz, biz kendimiz profesyonel yönetim olarak biz bile yaşıyoruz. E, kendi oturduğum siteyi ben yönetmiyorum örneğin.
<laughs> Orada da aynı şeyleri biz de yaşıyoruz. E, Türkiye'de durum e, gene bunun iki bölümü var. Bir, sektörümüz o kadar yeni ki e, Türkiye bunun yeni yeni farkında. E, dış dünyada e, yirmi yıl önce fark edilmiş bir şey bu. Siteler kurulduğunda bunların profesyonel eller tarafından yönetilmesi gerektiği, bir iş merkezi kurulduğunda buradaki ihtiyaçların tespit edilip profesyonellerce yönetilmesi gerektiği. İşte bir A V M kuruyorsunuz. E, bizim yaşam alanımız, çoluk çocuk gidiyoruz, alışveriş ediyoruz, eğleniyoruz.
Tabii. Tabii.
Değil mi efendim?
Tabii.
E, acıktığımızda karnımızı doyuruyoruz. Profesyonel ellerle yönetilmediğinde orası bir harabeye dönüyor. Bir süre sonra da ciddi bir bütçe kaybıyla iflas ediyor. Profesyonelce yönetildiğinde e, hepimiz için bir e, manyetik alana dönüşüyor. Eşimize, dostumuza tavsiye ediyoruz, oraya gidiyoruz. Konutlar da aynı şekilde.
Evet.
E, ve büyük bir para kaybı. Sahibi olduğunuz daire aldığınızda üç yüz bin dolarken güzel yönetilmediğinde iki yüz elli bin dolara düşecek.
Tabii.
Daha da kötü yönetildiğinde bu söylenti yayılacak ve değer kaybına uğrayacaksınız.
Evet.
Güzel yönetildiğinde malınız da değerlenecek.
Kesinlikle. Evet, bu da çok doğru. Peki, eee, sektörde yaşanan sıkıntılar ve bu sıkıntıların aşılması için neler yapılmalı? Kimlere nasıl görevler düşüyor? Sizin omuzunuzdaki yük çok ağır.
Teşekkür ediyorum. Efendim bir kere öncelikle Türkiye bu yeni yeni fark ettiği sektörün bir ihtiyaç olduğunun da farkında. E, profesyonel yönetimler sayesinde daha mutlu alanlara kavuştuğunun ve daha ekonomiye katkısı olduğunun, daha az para harcayarak daha güzel alanlara sahip olduğunu anlamış durumda. E, son teknolojiyle modern tesisler kuruluyor, modern yapılar kuruluyor. Bunlar bizi kaçınılmaz bir şekilde ihtiyaç haline getiriyor. Tesis yönetimi bir ihtiyaç. E, önümüzdeki yıllarda bu yayılarak devam edecek. Yurt dışından da bu fark edilmiş durumda. Yabancı e, şirketlerimiz de var Türkiye'ye yatırım yapan bu alanda. Çünkü dev projelerimiz var. üç bin konuttan oluşan, beş bin konuttan oluşan.
Evet.
Bunların kesinlikle profesyonel ellerce yönetilmesi gerekir. E, hobi olsun diye veya iyi niyetli yapılabilecek tesisler değil bunların kontrolü. Bunun dışında hukuki alanda da yapılması gereken işler var. E, maalesef ülkemizde tesis yönetim hizmetleri bir sektör değil. İhtiyaç var ama e, ülkemiz henüz bizi bir e, sektör olarak görmüyor. Sektör olarak görmediği için de hukuk platformunda boşluktayız.
Görmüyor.
İlerleyen günlerde bizi de fark edecekler ve bunun bir e, hukuk bacağının da oluşturulacağını düşünüyoruz. O zaman çok daha rahat hareket edeceğiz sektör haline dönüştüğümüz için.
Evet. Eee, hâlbuki çok çok geniş kitlelere hitap ederken sektör olarak, ııı, gözükmemesi ya da bir meslek alanı hem de önemli bir meslek alanı olarak, eee, gözükmemesi çok büyük bir acı ve eksiklik diyoruz.
Maalesef hem ihtiyacınız var hem de hukuk platformunda yoksunuz. Bu tabii enteresan bir durum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim efendim.
Eee, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Teşekkür ediyorum efendim.
Sağ olunuz.
Siz de sağ olun.
Evet sevgili İşkolik izleyicileri, eğer bazı durumlarda mağduriyet yaşamak istemiyorsanız mutlak surette profesyonel destek almayı ihmal etmeyin diyoruz. Hangi alanda olursa olsun. Özellikle de yaşam alanlarınızın kalitesini arttırmak, biraz daha huzurlu bir yaşam alanına sahip olmak istediğinizde işte Astra Yönetim Hizmetleri ve Anonim Şirketi hazır diyoruz göreve. Astra Yönetim Hizmetleri Anonim Şirketi'nden Genel Müdürümüz Sayın İbrahim Al'ı ağırladık. Hoşçakalın.